Herkese merhabalar, Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne de hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir sneak peek ile karşınızdayım. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz Dynamike'a yeni bir aksesuar geliyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi aksesuarı, mevcuttaki aksesuarı etrafına böyle birkaç tane dinamit gibi bir şey atıyor ama çok fazla efektif değil. Hatta oyunun içerisinde en gereksiz aksesuar hangisi diye yapılan anketlerde genellikle Dynamike'ınki birinci sırada çıkıyordu. Yeni gelen aksesuarı ise gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Eğer bunun gibi daha fazla sneak peek videosu istiyorsanız videoya mutlaka bir tane like atmayı ve yeni aksesuarla ilgili görüşlerinizi de yorum kısmına bırakmayı lütfen unutmayın. Şimdi isterseniz hemen sneak peek'i hızlı bir şekilde incelemeye geçelim. Ve yeni aksesuarı Dynamike'ın şu anda karşınızda. Bir aksesuara bastıktan sonra bir sonraki saldırı karşınızdaki düşmanları tam bir buçuk saniye boyunca sersemletiyor arkadaşlar. Bu gerçekten çok ama çok güzel bir özellik. Çünkü yani normalde aksesuara bastığınız zaman çok az bir hasar çıkartıyordu. Şu anda ise aksesuara bastıktan sonra vurduğunuz ilk vuruşla karşınızdaki düşmanı stunlayacaksınız. Yani sersemleteceksiniz, donduracaksınız. Şu anda ekranda zaten izleyeceğiz bunu. Gerçekten çok güzel olmuş. Dynamike'a böyle bir aksesuar gerekiyordu. Artık Dynamike'la çok daha üst kupalara kadar kasılabilir. Çünkü bir buçuk saniye stun gerçekten iyi bir stun arkadaşlar. Bunu özellikle hani tek hesaplaşmada değil de çift hesaplaşmada düşünün. Bir buçuk saniye yanınızdaki arkadaşınız da karşı tarafa hasar verebilecek ki bu gerçekten çok ama çok güzel. Bakın şu anda aksesuarı kullandı. Bakın attı ve dondu arkadaşlar. Tam bir buçuk saniye az gibi görünüyor ama bir buçuk saniye çok iyi bir süre. Gerçekten de çift hesaplaşmada ya da elmas kapmaca, savaş topu gibi mücadelelerde inanılmaz iş yapacak bir aksesuar. Sadece normal saldırılarda geçerli olacak. Bakın şu anda mesela aksesuara bastı ve orası olduğu gibi stun. Yani bütün hepsi dondu arkadaşlar. Şöyle ulti ile vesaireyle de gene güzel hasar çıkartılabiliyor zaten Dynamike'da. Bakın bir aksesuar daha kullandı ve orada bir buçuk saniye yine dondurdu. Tabi bunu şunun için de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela atıyorum karşınızda bir Frank var. Tam ultiyi kullanacağı sırada aksesuara hemen basıp karşı tarafa atabilirseniz karşınızdaki düşmanınızın süperini de dol-, dondurup bitirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu anda da elmas kapmaca modunda bunu deneyeceğiz. Bakalım Dynamike'da aksesuarını ne kadar efektif kullanacak, nelere yarıyor birlikte göreceğiz. Bakın şu anda evet, orada Frank'in acaba dediğim şeyi durdurabilir mi? Ultisini durdurabilir mi ama durduramadı. Şimdi aksesuarını bir daha basacaktır ve evet, bir daha bastığı zaman neler olacak göreceğiz. Şu an bakın. Evet, onu yine yapamadı ama karşı tarafı dondurdu. Tabi dondurduktan hemen sonra da ultiyi kullanabilirsiniz. Öyle bir şey de var. Şimdi burada izlerken ben de fark ettim. Önce aksesuarla normal bir saldırı, karşı tarafı tamamen dondurup hemen üstüne bir de ulti attınız mı zaten adam güm yani, anladın mı böyle? Direkt patlatabiliyorsunuz. Gerçekten güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Dynamike'ın en azından artık kullanılabilir bir aksesuarı olmuş arkadaşlar. Yani ben beğendim. Siz de beğendiniz mi? Yorum kısmına lütfen yazın.
Daha öncesinde mesela El Primo'nun meteor atan bir aksesuarı vardı ama çok geç atıyordu. Hani o çok işlevsel olmamış demiştik ama bu öyle değil arkadaşlar. Bu gerçekten çok işlevsel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Bakın şimdi son aksesuarını da nasıl kullanacağını bir görelim. Bakın şu anda ultisini de attı. Gerçekten inanılmaz hasar çıkartabiliyor. Ve bir aksesuar daha var. Hala kullanmadı. Ne zaman kullanacak ben de merakla bekliyorum. Evet, şimdi kullanacaktır biraz sonra ve son atışını yapacaktır. Hala bir aksesuarı var. Ne zaman basacak hemen bekliyoruz ve birazdan göreceğiz. Tabii ultisini biraz yanlış attı. Siz ultinizi böyle atmayın <laughs> arkadaşlar. Yani karşı taraftaki mesela Frank'in ultisini durdurmak, evet şu anda gene onu denedi ama yapamadı. Biraz tahmin etmeyle alakalı, çünkü Frank ultisini kullanmadan önce aksesuarınıza basmış olmanız lazım ve sizin atmanız lazım ki tam ultisini kullanacağı sırada stunlayabilirsiniz. Yani bunu yapmak biraz zor ama dediğim gibi buradaki combo e, aksesuara basıyorsunuz, karşı tarafa ultiniz dolduktan sonra yapmanızı tavsiye ederim. Önce stunlıyorsunuz ve hemen ardından da ultiyi atıyorsunuz. Zaten kaçamıyor. bir buçuk saniye boyunca donduğu için üstüne ultiyi de basıp çok rahat bir şekilde patlatabilirsiniz arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok çok güzel, çok çok işlevsel bir aksesuar olmuş ve oyunda gerçekten Dynamike'ın ve aslında oyunun kaderini değiştiren aksesuarlardan birisi olduğunu düşünüyorum. Ve şimdi de sıradaki map'imize geçiyoruz. Sıradaki map'imizde tek hesaplaşma. Bakalım tek hesaplaşmada aksesuarlarını nasıl kullanacak Dynamike? Şu anda mağara arası haritası olması lazım burası. Evet, mağara arası haritasında şu an ortaya doğru girmedi. Zor bir durumdayken evet aksesuarını şu an kullandı. Aksesuarıyla orayı dondurdu ve hemen ikinciyi attı. Gördüğünüz gibi dondurduktan sonra ikinci dinamitini atabilmek için de yeterli zaman veriyor size. Yani bir buçuk saniye bunun için çok çok yeterli bir süre arkadaşlar. O yüzden zor bir durumda kaldığınızda aksesuarı kullanıp karşı tarafı dondurup öldürebilirsiniz. Gerçekten inanılmaz işlevsel, tabii doğru kullanıldığı zaman. Bakın şu anda dondurmayı başaramadı galiba. Evet, dondurmayı başaramadı ve bir sonraki atağında olduğu için herhangi bir süresi de yok. Mesela aksesuarına bastınız, ondan sonra istediğiniz zaman kullandığınız ilk atakta karşı tarafı stunlıyorsunuz. O yüzden gerçekten hani süre sınırı, süre baskısı da olmadığı için bol bol kullanılabilir bir aksesuar. Yani e, hani böyle işte atıyorum üç saniye içinde kullanman lazım falan gibi bir süresi yok. Bir sonraki ana saldırısında düşmanı tamamen stunlıyor. Bu da Dynamike'a gerçekten yani bir stun etkisi katmış ki zaten Dynamike güçlü bir karakter. Güzel dinamit atabiliyorsanız, eğer isabetli atışlar yapabiliyorsanız bu aksesuarla harikalar yaratabilirsiniz ve tek hesaplaşmada bile birinciliği çok rahatlıkla alabilirsiniz. Tabii şu anda yani gördüğünüz gibi e, botlara karşı oynuyor. Botlara karşı oynadığı için hani çok böyle Normal maç gibi değil ama e, gerçekten de güzel iş yaptığını aksesuarın bu sneak peek'le görmüş olduk arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu arada sneak peek olduğu günler arkadaşlar videoyu akşam yedide atıyorum. Çünkü yediden önce atmamıza e, müsaade edilmiyor. Akşam yedide atmamız gerekiyor. O yüzden eğer sneak peek varsa gündüz değil akşam geliyor videolar. Bilginiz olsun. Zaten daha önce söylemiştim ama tekrar hatırlatmış olayım. Şimdi Dynamike'ın normal aksesuarıyla şöyle bir maç yapalım ama yani gerçekten pek bir iş yapmıyor. Aha. Sıkıştınız. Sıkıştınız. Şöyle al, al bunu. Çok güzel aldın. Tebrik ederim. Sen de çok güzel aldın. Evet, üç takım kaldı lan. Ne ara ya. Gel moruk gel. Aha, Nani de öldü. Abi ölmedi mi ya? Şaka gibi. Aha öldü. Aha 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 ama on yüklü bir Poco falan var. Onları herhalde alamayız. Ya aksesuar öyle bir aksesuar ki şu andaki hiç kullanmasan oluyor. Zaten bir işe yaramıyor çünkü. Evet, çok güzel oynadık ama gel. Evet, orayı aldım. Usta pro hareketlerimle orayı aldım ama bu Poco'yu nasıl alacağız onu bilmiyorum. on yük var ya. Tamam, güzel. Oraya bir atabilir miyiz acaba? Abi hayır. Abi hayır ya. Ya gerçekten orayı aldım ama sanırım orayı alamayacak. Tam da yüzde beş pil bitiyor uyarısının yani denk geldiği zamana gerçekten hayran kaldım. Bir tane daha deneyelim. Ortada bayağı bir kutu var, hemen ortaya doğru gitmeye çalışacağım ama zannediyorum ortaya kadar gidemem. Şuradaki kutuları bir alalım. Tamam, burayı ben aldım. Orayı da sen al. Yalnız Barley ve Dynamike ikilisi. Hadi bakalım. Evet, şu an böyle bir şey yaptım. Defansif olarak bir aksesuar attım ve aksesuar tuttu yalnız. Bakalım iki atıcı nasıl olacak? Saldır saldır. Oo güzel. Vuramadım mı lan ona? Nasıl vuramadım ya? Gel kaçma gel. Gel. Kaçma. Allah cezanı vermesin. Nasıl ya? Abi aldı ve kaçtı ya. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Al. Kahrol düşman, al sana bombe. Yalnız var ya, yağdırıyoruz şu anda. Dynamike Barley ikilisiyle gerçekten yağdırdık. Hayır, vurma bana. Vurma bana. Gel lan. Gel lan. Oğlum hala beş takım nasıl olabilir ya? İnanılmaz değil mi ya? Hala beş takım var. Tamam, o öldü. Şurayı alalım.
Sana bir tane, bir tane daha, bir tane de şöyle. Abi kaçmasaydım be. Şöyle vur. Ne oldu lan? A F K mısın? Aha, A F K herhalde. Al sana bombe. Al sana bir bombe daha. Aha, aksesuar. Burada iş yaparsın artık herhalde. İşte evet. Burada iş yaptı ve hesaplaşmaya kaldık ama on iki yüklü bir. Orada maalesef. Evet, orada maalesef on üç on dört yüklü bir takım var. O yüzden onlara karşı çok bir şey yapamadık. İkinci olduk. Belki yeni aksesuar olsaydı çok daha fazla iş yapardık ama bu aksesuarla şu anda gerçekten iş yapılmıyor arkadaşlar. Çok az hasar veriyor çünkü. Yani en az işlevsel e, aksesuar boşuna seçilmemiş. Zamanda yapılan anketlerde Dynamike gerçekten çok bir işe yaramıyor diye söylenmişti. Ama şimdi artık yeni aksesuarıyla Dynamike çok daha güçlü olacak. Paranızı bir kenara ayırın ve yeni aksesuar gelir gelmez markete belki hemen çıkmaz ama çıktığı zaman alabilirsiniz dostlar. Umarım hoşunuza gitmiştir bu sneak peek. Yeni sneak peeklerle yine karşınızda olacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir tane like atmayı, bir de yorum bırakmayı lütfen unutmayın dediğim gibi. Kanala da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri de açın dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.